Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Çetin. Vatandaşlık dersini size anlatacağım mutluluğunu şu an yaşamaktayım. Bu mutluluğu çok fazla uzatmadan konu anlatımımıza geçerek başlayalım arkadaşlar. İlk konumuz temel hukuk bilgisi. Arkadaşlar, toplum hayatını düzenleyen kurallar vardır. Peki bu kurallar nelerdir? Şimdi din kuralları arkadaşlar. Din kuralları Allah tarafından konulmuş ve peygamberler vasıtasıyla insanlara ulaşmış bir takım emir ve yasakları bütünden oluşmaktadır. Din kuralları genellikle Allah ile kullar arasındaki arkadaşlar uhrevi ilişkileri düzenleyen kurallardır. Din kurallarının yaptırımı, yani din kurallarının koydukları emir ve yasaklara aykırı davranışlarda bulunmanın doğuracağı tepki nedir arkadaşlar? Manevidir. Bu tarafta manevi ama o bir tarafta Allah bilir arkadaşlar. Ahlak kuralları. Ahlak, insanın davranışları hakkında toplumun iyi kötü, olumlu olumsuz, doğru yanlış şeklinde arkadaşlar yerleşik değer yargılarına göre yapılması ve yapılmasını gösteren nedir? Ahlak kurallarıdır. Bilindiği gibi ahlak kurallarının yaptırımı nedir arkadaşlar? Tıpkı din kurallarında olduğu gibi manevidir. Ve bu kendisinin çevresinin ayıplanması, o kişiyi kötü görmesi, giderek kendisinden ilişkileri kesmesi gibi arkadaşlar. Görgü kuralları. Görgü kuralları bireylerin belirli bir toplum içindeki davranışlarını düzenleyen kurallardır. Arkadaşlar bu konuşma olabilir, oturma, giyinme, yeme içme usullerini, topluluklarda bayram ve düğünlerde nasıl hareket edeceğini gösterirler. Görgü kurallarında yaptırımı tıpkı diğer kurallar gibi nedir arkadaşlar? Manevidir. İşte gelelim şimdi hukuk kurallarına. Buraya arkadaşlar bir yıldız atıyorum. Bakın bura önemli. Din kuralları, hukuk, hukuk kuralları, hukuk kuralları toplum hayatını düzenleyen ve devletin zorlama gücüyle, bakın zorlama gücüyle desteklenmiş, yaptırımlarla kuvvetlendirilmiş kurallar bütünüdür. Hukuk kurallarının yaptırımı nedir arkadaşlar? Bakın maddedir. Arkadaşlar şöyle bir Ö S Y M sorusu vardı. Aşağıdakilerden hangisi toplum hayatını düzenleyen kurallar arasında yer almaz diye. A. Din kuralları, B. Ahlak kuralları, C. Görgü kuralları, D. Hukuk kuralları, E. Fizik kuralları. Bakın arkadaşlar Ö S Y M bazen bu kadar basit de sorabiliyor.
Arkadaşlar devam edelim. Müeyyide yani yaptırım. Hukuk kurallarına bakın aykırı davranışların devletin zorlayıcı gücüyle karşılaması hukuka aykırılığa bağlanılan arkadaşlar katlanmak zorundaki sonuçtur. Hukuk alanında yaptırım neyle uygulanır biliyor musunuz? Kamu gücü ile uygulanır. Yaptırım çok çeşitli şekillerde de ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir. Bunlar cebri icra, geçersizlik, tazminat ve ceza. Şimdi arkadaşlar borçlunun borcunu yerine getirmediğinde devlet organları tarafından borcunu yerine getirmeye bakın zorlanmasıdır. Kim eliyle? Devlet organları eliyle arkadaşlar. Geçersizlik, tarafların gerçekleştirmek istedikleri hukuki işlemin hukuk sistemi tarafından nedir? Kabul edilmemesidir. Şimdi tazminat. Arkadaşlar kişinin sebep olduğu zararı tazmin etmek zorunda tutulmasıdır. Ceza, ceza çiğnenen kuralın bir ceza hukuku kuralı olduğu durumlarda faile verilen hürriyeti bağlayıcı veya hak mahrumiyeti şeklinde yaptırımlarıdır. Evet arkadaşlar, ceza çiğnenen kuralın biraz önce dediğimiz gibi bir ceza hukuku kuralı olduğu durumlarda faile verilen hürriyeti bağlayıcı veya hak mahrumiyeti şeklinde yaptırımlarıdır. Hapis cezaları arkadaşlar ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, müebbet hapis cezası ve süreli hapis cezası arkadaşlar. Süreli hapis cezası arkadaşlar kanunda aksi belirtilmeyen hallerde bir aydan az, bakın yirmi yıldan fazla olamaz. Hükmedilen bir yıl veya daha az süreli hapis cezası ise kısa süreli hapis cezasıdır. Müebbet hapis cezası. Müebbet hapis cezası hükümlünün nedir arkadaşlar? Hayatı boyunca devam eder. Ağırlaştırılmış hapis cezası. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hükümlünün hayatı boyunca ne yapar? Devam eder. Ancak kanun ve Cumhurbaşkanınca çıkarılan yönetmelikle e, belirtilen sıkı güvenlik rejimine göre ne yapılır arkadaşlar? Çek. Adli para cezası arkadaşlar beş günden az ve kanunda aksi hüküm bulunmayan hallerde yedi yüz otuz günden fazla olmamak üzere ne yapılır arkadaşlar? Devlet hazinesine ödenmesinden ibarettir. Buraya da çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Tazminat arkadaşlar kişinin sebep olduğu zararı tazmin etmek zorunda tutulmasıdır. Tazminat maddi ve manevi olmak üzere iki türü vardır. Maddi tazminat mal varlığına uğratılan eksilmenin para ile giderilmesidir. Manevi tazminat ise kişi haklarına tecavüz olduğu halinde meydana gelen zararın karşılanmasına yönelik talep hakkını ifade etmektedir. Örnek olarak arkadaşlar Bir kişinin namusuna, şerefi, şerefine, haysiyetine, onuruna siz dil uzattığınız zaman ve bu durumda elem ve keder duyduğunuz zaman arkadaşlar şahıs hakkında siz manevi tazminat davası açabilirsiniz. Geçersizlik. Diğer ismi de hükümsüzlük diye geçer. Tarafların gerçekleştirmek istedikleri hukuki işlemin hukuk sistemi tarafından nedir? Kabul edilmemesidir. Geçersizlik esas itibariyle yokluk ve butlan gibi şekillerde ortaya çıkabilir. Peki nedir bu yokluk? Bir hukuki işlemin kanunun öngördüğü, bakın, kurucu unsurlarından en az birine uyulmaması halinde o işlemin hiç yapılmamış, yani doğmamış sayılması halidir. Örneğin belediye başkanı veya başkanın evlenme işlerine memur ettiği vekili veya muhtar tarafından akdedilmeyen evlendirmeler nedir? Yok hükmündedir. Butlan, kamu yararı düşüncesiyle hukuk düzeni tarafından konulmuş bir yaptırım şeklidir ve hukuk işlemi baştan itibaren hukuki sonuçları meydana getirememesi veya arkadaşlar sonradan da geçerli kılınamaması demektedir. Mutlak butlan ve nispi butlan olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi arkadaşlar mutlak butlan bir hukuki işlemin kanunun öngördüğü, arkadaşlar bakın bura önemli, kurucu unsurları bulundurmakla birlikte emredici hükümlere aykırı olmasıdır. Örneğin bir kimsenin amcası, halası, dayısı ve teyzesiyle evlenmesi nedir arkadaşlar? Yasaktır. Ancak buna rağmen her nasılsa bir kimse örneğin amcasıyla evlenmişse böyle bir evlilik kanunun emredici hükümlerine nedir arkadaşlar? Aykırıdır. Bu yüzden mutlak butlanla yani kesin hükümsüzlük yani sakattır arkadaşlar bu işlem. Nispi butlan. Arkadaşlar kanunun öngördüğü unsurlara sahip olan ve kanunun da bakın arkadaşlar emredici hükümlerine de aykırı olmayan bir işlem, o işlemi oluşturan iradede bir sakatlık varsa nispi, nispi butlanla nedir? Sakattır. Örneğin evlenme sırasında geçici bir sebeple ayırt etme gücünden yoksun olan eşin yaptığı evlilik gibi arkadaşlar örneğini verebiliriz. Şimdi arkadaşlar niteliklerine göre hukuk kuralları. Şimdi A. Emredici hukuk kuralları.
Mevzuatta yazılı ve uygulamaları zorunlu olan, ilgililerin iradeleriyle değiştirmeleri mümkün olmayan kurallara biz ne diyoruz? Emredici hukuk kuralları diyoruz arkadaşlar. Tanımlayıcı hukuk kuralları. Arkadaşlar belirli bir hukuki kurum, kavramı ya da ilkeyi tanımlamak, ne anlama geldiğini ifade etmek amacıyla konulmuş kurallardır arkadaşlar. C. Tanımlayıcı hukuk kuralları. Şimdi arkadaşlar tarafların kararlaştırmayı unuttuğu ya da sonraya bıraktıkları konularda oluşan boşlukları dolduran kurallardır. Taraflar aksini kararlaştırmamışsa bunlar nedir? Geçerlidir. Yorumlayıcı hukuk kuralları. Şimdi arkadaşlar taraf iradelerinde ne anlaşılması gerektiğini ilişkin kurallardır. Açıklamasını şu şekilde devam edebiliriz arkadaşlar. Borcun ifası için bir ayın başlangıcı veya sonu belirlenmemişse bundan ayın birinci ve sonuncu günü, ayın ortası belirlenmemişse arkadaşlar ayın on beşinci günü anlaşılır. Yani arkadaşlar borcun ifası için gün belirtilmeksizin sadece ay belirlenmişse bundan ayın sonu anlaşılır. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burada ne yapma, yapılmaktadır? Bir yorumlama yapılmaktadır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hukukun çeşitli anlamları. Pozitif, müsbet hukuk. Şimdi arkadaşlar bir ülkede belirli bir zamanda yürürlükte bulunan hukuk kurallarının pozitif hukuku teşkil eder. Örneğin kanun, yönetmelik gibi. Mevzu hukuk arkadaşlar. Bakın çok önemli. Bir ülkede yetkili bir makam tarafından konulmuş olan ve yürürlükte bulunan yazılı hukuk kurallarının tamamında birden me birden mevzu hukuk denir arkadaşlar. Tamamına birden mevzu hukuk denir. Örneğin örf ve adet hukuku pozitif hukuka dahil iken herhangi bir makam tarafından konulmuş olmadıklarından mevzu hukukun kavramına nedir arkadaşlar? Girmezler. Dikkat ediyoruz buraya. Tabi diğer ismi ise doğal ya da ideal hukuk arkadaşlar. Şimdi belli bir ülkede belli bir zamanda uygulanan kurallardan bağımsız olarak soyut düzeyde toplumun ihtiyaçlarını en iyi biçimde karşılayacak adalete, hakkaniyete ve insan doğasına en uygun olacağı öngörülen kaynağını ilahi irade ve akıldan alan hukuk sistemine bakın ne diyormuşuz arkadaşlar? İdeal hukuk, doğal hukuk ya da tabi hukukta ne dedi arkadaşlar diyebiliriz. Tarihi hukuk. Tarihi hukuk arkadaşlar belli bir toplumda belirli bir dönemde yürürlükte bulunan, belirli bir süre yürürlükte kalıp uygulandıktan sonra Arkadaşlar zaman içinde toplumun gelişimi ile değişerek yürürlükten kalkmış olan bu hukuk kurallarının bütününe tarihi hukuk denir. Bir zamanlar bin sekiz yüz yetmiş altı Kanun Esası vardı ya da Mecelle vardı. Ne yapıldı arkadaşlar? Belli bir zaman yürürlükte kaldı. Daha sonra yeni gelen anayasalarla nedir arkadaşlar? Tarihten silinmiş oldu arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Pozitif hukukun kaynakları. Şimdi arkadaşlar yazılı kaynaklar, yazısız kaynaklar ve yardımcı kaynaklar olmak üzere sınırlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar yazılı kaynaklar neler? Bakın anayasa, daha sonra kanun, uluslararası antlaşmalar, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik, genelge, yönerge. İşte arkadaşlar bunlar nedir? Yazılı kaynaklardır. Yazısız kaynaklar ise arkadaşlar örf adet hukukudur. Yardımcı kaynaklar ise bakın doktrin ve içtihat arkadaşlar. Buraya da dikkat edeceğiz. Şimdi devam edelim. Yazılı kaynaklar. Anayasa. Şimdi bilelim arkadaşlar bu tanımları. Devletin temel yapısını yani kuruluşunu, yönetim biçimini, devletin temel organlarını, bunların birbirleriyle olan ilişkilerini, kişilerin devlete karşı temel haklarını ve ödevlerini düzenleyen hukuk düzeninde en üstte yer alan kanuna anayasa denir. Bunu bileceğiz arkadaşlar. Kanunlar, ikincisi ise kanunlar arkadaşlar, meclisin anayasa ve T B M iç tüzüğünün öngördüğü usul ve esaslara uygun olarak kabul edip Cumhurbaşkanınca imzalanıp resmi gazetede yayımlamak suretiyle konulan yasama işlemleridir kanun arkadaşlar. Uluslararası antlaşmalar. Uluslararası antlaşmalar iki veya daha fazla devletin birbirleriyle yahut uluslararası örgütlerle yaptıkları bir anlaşmayla karşılıklı vaatlerde bulundukları çeşitli borç yükledikleri, yüklendikleri metinlerdir arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, anayasanın yüz dördüncü e, Taksim on yedinci maddesi uyarınca Cumhurbaşkanı yürütme yetkisine ilişkin konularda arkadaşlar ne yapabiliyormuş? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabiliyormuş arkadaşlar. Yönetmelikler yine keza anayasanın yüz yirmi dördüncü maddesine göre Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri, bakın burada çok önemli, kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla ne çıkarabiliyormuş? Yönetmelik çıkarabiliyormuş. Arkadaşlar Ö S Y M Buradan defalarca soru sordu. Bakın defalarca. Birinci öncüle Cumhurbaşkanlığı koydu arkadaşlar. İkinci öncülüğe bakanları koydu. Tamam arkadaşlar. Üçüncü öncüle de kamu tüzel kişilerini koydu. Ve şu soru sordu. Yukarıdakilerin hangi veya hangileri yönetmelik çıkarma yetkisine sahiptir arkadaşlar? Bakın kimler yönetmelik çıkartabiliyormuş? Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri. Bunlara da çok dikkat edin. Genelge arkadaşlar yönetmeliklerin uygulanmasında yol göstermek amacıyla ilgililere gönderilen yazıdır. Genelgeler bir yönetmeliğe dayalı olarak da ne yapılabiliyormuş arkadaşlar? Hazırlana. Yönerge arkadaşlar herhangi bir konuda tutulacak yol için üst makamlardan ya da örgütlerden alt makamlara ya da örgütlere arkadaşlar üst aşamadakilerin alt aşamadakilere verdikleri sözlü ya da yazılı buyruktur arkadaşlar. Bilelim bunu. Şimdi yazısız kaynaklar nedir arkadaşlar? Örf, adet, hukuk kuralları. Hukukun yazısız kaynağını oluşturan ikinci derecede bir hukuk kaynağı niteliği taşıyan halkın vicdanından doğmuş kurallar bütünüdür arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Yardımcı kaynaklar ise arkadaşlar bilimsel görüşler, öğreti, doktrin, hukuk bilginlerinin hukuksal meseleler hakkında arkadaşlar bilimsel görüş ve kanılarını ifade etmektedir. Alan uzmanlarının, bilim adamlarının ileri sürdükleri bakın fikirler, kanaatlerdir. İlmi içtihatler ya da makaleler ya da sistematik eserler şeklinde de ne yapılmaktadır? Yayınlanmaktadır. İçtihat arkadaşlar, mahkemelerce verilen kararlarda bir sorunun çözümü için izlenen yolu ifade eden bu kararlar uyuşmazlıkların çözümünde önemli bir rol oynar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normlar hiyerarşisine baktığımız zaman en tepede ne bulunur arkadaşlar? Anayasa bulunur. Daha sonra altında hemen kanun, uluslararası anlaşmalar, olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi nedir arkadaşlar? Bulunmaktadır. Daha sonra onun altında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik, genelgeler ve yönergeler diye de ne yapabiliriz arkadaşlar? Sınırlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şimdi şey bunu sorabilirsiniz. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararname nasıl kanun hükmünde oluyor da Cumhurbaşkanlığı kararname onun altında olabiliyor? Arkadaşlar bu iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişiyle beraber E, kanun hükmündeki kararname yani K H K'ların yerinde ne getirilmiştir arkadaşlar? Onun yerine olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi getirilmiştir. O yüzden nedir? Kanunla eşdeğerdir. Ve aynı zamanda arkadaşlar olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesine karşı hiçbir yargı merciine başvurulmadığına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Geçelim boşluk türlerine. Şimdi kanun boşluğu. Buraya çok dikkat edelim. Kanun boşluğu bir hukuki duruma ilişkin olarak uygulanacak yazılı mevzuat hükmünün yani kanunun hiç bulunmaması ya da bulunsa da somut duruma uygulanmasında yeterli kabiliyette bulunmamasıdır arkadaşlar. İşte kanun boşluğu buna diyoruz. Peki kural içi boşluk nedir? Arkadaşlar kural içi boşluk kanun koyucu tarafından istenerek ve bilinçli olarak bırakılan boşluklara deniyor. Demek ki ne kanun koyucu tarafından istenerek ve bilinçli olarak bırakılan boşluklara deniyor arkadaşlar. Peki kural dışı boşluk nedir? Şimdi aklımıza direktmen istenmeden ortaya çıkan boşluktur gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Kanun koyarken kanunu düzenlenmesinde kanunun konusuna ilişkin düzenlemenin öngörülememesinden veya bu hususun kanun yürürlüğe girdikten sonra ortaya çıkmasından kaynaklanan boşluktur arkadaşlar. Bu hususa dikkat edelim. Peki örtülü boşluk. Kanunda görülen bir davaya uygulanması mümkün olan bir kuralın açıkça düzenlenmediği ancak kanunun amacı ve ruhu esas alındığında düzenlemenin görülen davaya uygun düşmediği duruma örtülü boşluk şeklinde nedir arkadaşlar? Kabul edilmektedir. Buraya da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, hakimin hukuk yaratması ve takdir yetkisi nedir? Şimdi arkadaşlar, hakimin hukuk yaratması ve takdir yetkisi birbirine benzer kavramlar gibi görünmekte olup karıştırılmaları nedir arkadaşlar? Mümkündür. Ancak iki kurum birbirinden farklılıklar arz etmektedir. Ortak olan noktaları ortada bir boşluk halinin bulunmasıdır. Boşluğun türüne göre <clears throat> hakim ya hukuk yaratacak ya da tetkir, takdir yetkisini kullanacaktır. Bakalım arkadaşlar bir hakimin hukuk yaratması. Bakın hakim önüne gelen bir davayı çözerken arkadaşlar önce neye bakacaktır? Kanuna. Kanunda da bir hüküm yoksa örf adete nedir arkadaşlar? Bakacak. Burada da bir hüküm yoksa kendisini, bakın çok önemli burada, kanun koyucu gibi düşünüp ne yapacak arkadaşlar? Karar verecektir. Kanun koyucu gibi davranırken nereden yararlanacak arkadaşlar? Öğretiden ve içtihattan nedir? Yararlanacaktır.
Hakim önüne gelen somut olayın çözümüne kavuşturulması sağlayacak hukuk kuralı yazılı hukukta ve örf adet hukukunda bulunmuyorsa bir hukuk boşluğu nedir arkadaşlar? Söz edilir. Hakimin bir de takdir yetkisi var. Kanunun takdir yetkisinin tanıdığı veya durumun gereklerini ya da haklı sebeplerini göz önünde tutulmayı emrettiği konularda hakim arkadaşlar hukuka ve hakkaniyete göre karar vermesini nedir arkadaşlar? İfade eder. Peki arkadaşlar hakim hangi durumda hukuk yaratır? Hangi durumda takdir yetkisini kullanır? İşte arkadaşlar burada tabloda belirttiğimiz gibi hakimin hukuk yarattığı durum kanun boşluğunda, kural dışı boşlukta ve arkadaşlar örtülü boşlukta nedir? Hakimin hukuk yarattığı durumlar arasında yer alır. Peki hakimin tek takdir yetkisini kullandığı durum ise nedir arkadaşlar? Bu da kural içi boşluktur arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizi noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.